Fenerbahçe'de forma giyen Ederson, kulüp içindeki iletişimden başkanla olan ilişkiye kadar birçok detayı paylaştı. Kafa Sports'a konuşan Brezilyalı futbolcu, başkanın oyuncularla sürekli temas halinde olduğuna dikkat çekerek şu ifadeleri kullandı: "Başkan her zaman bizimle konuşuyor. Yanımızda olmadığında bile uçakta konuşuyor. Kendisi zamanında sporcu olmuş, bu yüzden her şeyin nasıl işlediğini çok iyi biliyor. Başkanlığının en başında büyük bir lider oldu. Umarım arzu ettiği başarılara ulaşır." Tünelde yaşanan dikkat çeken an Ederson, maç öncesi tünelde yaşadığı ve sonradan yanlış anlaşılan bir anı da anlattı. Bir görevliyle şakalaştığını belirten Brezilyalı oyuncu, sonradan onun işitme problemi olduğunu öğrendiğini söyledi. "Onun duyma sorunu olduğunu bilmiyordum. Tüneldeyken şakalaşmaya başlamıştım. Kameralar onu çektiğinde annesine mesaj gönderiyordu, sanırım annesi tribündeydi. Omzuna dokunup konuşmaya çalıştım. Milan bana işitme problemi olduğunu söyledi. Kameraya işaret yaptığını görünce ben de işaret ve kalp yaptım, o da bana gülümsedi." Kadıköy'e övgü, başka bir dünyadasın, Kadıköy atmosferinin kendisini derinden etkilediğini vurgulayan Ederson, taraftar oyuncu bağının Avrupa'da benzerine az rastlanır olduğunu dile getirdi. "Kadıköy'de beni en çok etkileyen şey, ısınmaya çıktığımızda taraftarların oyuncuların isimlerini bağırması. Oyuncunun oraya gidip taraftarı selamlaması. Bunu Avrupa'nın başka yerlerinde göremezsiniz. Kadıköy'de başka bir dünyadasın gibi. Çok büyüleyici bir atmosfer." Transfer süreci, Fenerbahçe beni çok etkiledi, transferinin hızlı gerçekleştiğini söyleyen Ederson, birçok kulübün ilgisine rağmen Fenerbahçe'nin projesinin belirleyici olduğunu ifade etti. "Çok hızlı oldu çünkü başka takımlar da ilgileniyordu. Ama Fenerbahçe beni projesiyle çok etkiledi. Tarihi, burada oynamış Brezilyalı futbolcular. Bazılarıyla konuştum ve bu süreci çok kolaylaştırdı. İstanbul hayatı ve kulüp ortamı İstanbul'da yaşamaktan büyük keyif aldığını belirten Ederson, şehirle Manchester'ı da kıyasladı. "İstanbul'da yaşamak çok hoşuma gidiyor. Manchester'dan tamamen farklı. Burada çok daha fazla yapılacak şey var, tadını çıkarıyorum. Kulüpte kendimi çok rahat hissediyorum. Çok çalışıyoruz çünkü Fenerbahçe'nin büyüklüğünü biliyoruz." Favori yemek sürprizi son olarak kulüp tesislerindeki yemeklere de değinen Ederson, favorisini açıkladı. "Kulüpte en çok yediğim şey tavuk göğsü. Şefin yaptığı, mükemmel. Her gün yediğimde teşekkür ediyorum ve yemek mükemmeldi, diyorum. Tırnak işareti.